Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün e, kremalı sebzeli çorba yapacağım. Onun tarifini vereceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle tenceremin altını yakayım. YouTube arkadaşlarım inşallah iyisiniz. Bir yaramazlığınız yoktur çok şükür. Allah hepinizi iyi yapsın. Hiç ağrı acı vermesin canlarım. Şöyle malzemelerimi göstereyim. Şöyle bir dolu kaşık tereyağı. Onu tencereme aldım. Malzemesi bir tane kabak rendeledim. Dereotu üçte biri bir demetin. İki tane ufak boy havuç. Bir tane kapya biber, bir yeşil biber. Onu da çok minik minik kıydım. Böyle mercimek kadar. Bir tane patates, onu da rendeledim, yıkadım. Bir krema, tuz ve karabiber. Bir kaşık karabiber, tuz da dört kaşık. Şimdi arkadaşlar yağım erisin. Şöyle yemek kaşığıyla dört tane un koyacağım. bir, iki, üç, dört. dört tane unu aldım tencereme. Bunu iyice kavurayım. Kavurduktan sonra sırasıyla ilave edeceğim içerisine arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sizler de evinizde yaparsınız. Yaptığım tariflerin ölçüleri çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Benim burası on on beş kişilik olduğu için biraz fazla yapabiliyorum. Siz evinizde bir kaşık un da koyabilirsiniz. Nüfusuza göre, hani yiyeceğinize göre. Ben burada dört kaşık un koyuyorum. Burası çok olduğu için. Ha, çok e, yapmak isterseniz onu fazlalaştırabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Unum şöyle kavrulsun arkadaşlar. Unum kavruldu arkadaşlar. Unu e, böyle nasıl çiğ kokmasın. En az bir beş altı dakika kavurun. Şimdi biberlerimi ilave ediyorum. Bunu da kavuracağım.
Bir iki dakikada bunu kavuracağım. Şöyle hani rengi güzel, aroması çıksın. Kavrulduğu zaman aromayı güzel veriyor. Kavrulmadığı zaman fazla aroma, aroması çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle havuçlarımı da kavuracağım. Rengi çok güzel olsun. Üçünü birlikte kavurayım. Çok güzel kremalı sebze çorbası oluyor. Tavsiye ederim yapmanız için. Kabağıyla patatesini zaten kavurmuyorum onları. Sadece bunları kavuruyorum. Havucun o aroması çıksın. Renk tonu güzel olsun. Şöyle hepsini birlikte kavurdum. Şöyle arkadaşlar soğuk suyla açacağım. Sıcak suyla açılmaz. Suyunu ilave ettim arkadaşlar. Suyu tamam. Bu burada kaynasın. Şöyle kabağını da ilave ediyorum. Kabaklarını kavurmadım. Patatesini yıkadım, süzdürdüm. Onu da ilave ediyorum. Tuz ve karabiberini de ilave ediyorum. Hepsi birlikte burada kaynasın. Maydanoz suyuyla kremasını da son dakikalarda ilave edeceğim. Çorbam kaynıyor arkadaşlar. Kaynara çıktı. Bakın. Bir de kaynadığı zaman başında durmanız gerekiyor. Çünkü taşıyor. Şöyle kaynasın. Çok güzel de rengi var. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın. Rengi çok güzel. Bir böyle on dakika kaynasın. Fazla sebzelerin pişmesi, yani böyle pişsin de çok böyle şey olmasın. Yine de sebze olduğu belli olsun içerisinde. Zaten ununu kavurduğum için kokmaz. Şöyle on dakika kaynadığı zaman yeterli. Şöyle bakın kaynıyor. on dakika kaynasın.
Böyle yani çorbalar yaptığınız zaman hem belki çocuklarınıza da değişik olabilir. Ee, kendiniz de çok sevebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ben yapıyorum yani arkadaşlar beğeniyor. Çorbamı içen arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yorum yazarsınız arkadaşlar. Çok harika oluyor çünkü. Yorumlarınızı beğenmenizi beklerim arkadaşlar. YouTube arkadaşlarım. Yeni gören arkadaşlar için de söylüyorum. Burada ben çalışıyorum. Çalıştığım bir ortam. Çalışan arkadaşlara yemek yapıyorum burada. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, link atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Atmasanız da Allah razı olsun. Atarsanız da Allah yüz bin kere razı olsun. Onun için işte böyle yapıyoruz. Her gün değişik değişik tarifler biliyorsunuzdur. Mutlaka yani ben ev hanımlarımız hep bilir genellikle. Ev hanımlarımızın yemekleri her zaman için çok güzel olur. Ben genellikle Songül Şef olaraktan yazdırdım oraya. Çünkü yıllardır ben yemek yapıyorum. on yıldır böyle çalışıyorum. Lokanta olsun, başka yerler olsun, özel sektör olsun hepsinde çalıştım. Onun için de yemeklerimi sizlerle paylaşmak beni mutlu ediyor. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Şöyle kremamı da yirmi gram kremamı da ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle içerisine. Kremayı her zaman için pişirirken koyun. Bir on dakika kaynasın. Camdan ses geliyor. Böyle on dakikada kremayla kaynasın. Kremanın da çiğ, çiğliği geçsin. Daha çok güzel tadı oluyor. Krema yoksa süt kullanabilirsiniz. Süt de aynı. Çünkü tereyağıyla kavrulduğu için onu süt ilave edebilirsiniz. Buna iki su bardağı süt koyabilirsiniz böyle bir tencereye. Daha az yaptığınız zaman bir su bardağı süt koyabilirsiniz arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok. on dakikada böyle kaynasın.
Arkadaşlar on on beş dakikada kremayla kaynadı çorbam. Şimdi dereotunu, dereotunu ilave ediyorum. Dereotunu fazla kaynatmayacağım. Bir taşım kaynasın. Çünkü yeşilliği kaybolmasın. Şöyle. Bir taşım kaynadığı zaman yetiyor. Şöyle tamamdır. Şimdi altını kapatıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizler için de. Şöyle çorbanızı aldığınız zaman kepçeyle şöyle altını tabanını çorbanıza dokundurun. Damlamasın tabağınızın etrafına arkadaşlar. Şöyle. Çorbam tamam arkadaşım. Şöyle siz de görüyorsunuz ne kadar güzel olduğunu. Yerken pul biber ekebilirsiniz. Pişirirken atmıyorum. Rengi kırmızı olmasın. Şöyle. Akışkan. Akışkanlığı da aynı tarhana çorbasının akışkanlığında. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok nefis, çok lezzetli. Sizlere de tavsiye ederim canlarım. Bugünlük de bu kadar. Videomun sonuna geldim. Sizleri seviyorum. Ee, canlarım, abone olmanızı bekliyorum. Yorum yazmanızı da bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın.